Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 6 aydır YouTube'da herhangi bir video paylaşımı yapamadım. Çünkü askerlik görevimi yerine getiriyordum. Manisa Alaşehir'de Acemi Birliği'mi, Usta Birliği'mi de Hakkari Şemdinli bölgesinde Emniyet Muhafız Bölüğü'nde yerine getirdim. Tabii ki bu süre zarfında da YouTube'da herhangi bir şekilde işlevsel bir video çekimi yapamadık. Şimdi video çekimlerine başlayalım dedik. Koronavirüsten dolayı bu kez video çekimlerini yapamıyoruz. Dışarı çıkamadığımızdan dolayı. Ben de evde ne çekebilirim diye düşünürken yeni aldığım telefon iPhone 11'in sizlere kısa bir şekilde tanıtım videosunu çekeceğim. Umarım işinize yarar. Almak isteyenler varsa detaylı bir şekilde göstermiş oluruz. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız şu an kutusunda. Tabii içinden şarj aleti, kulaklığı vesaire çıkmayacak. Çünkü onları ben şu an kullanıyorum. Sadece hani videonun başlangıcında bu şekilde göstermek için cihazı tekrar kutusuna koydum. Kutusunu açtığınız zaman cihaz tekrardan içinden çıkıyor. Benim cihazımın rengi tabii gördüğünüz gibi kırmızı. Şu şekilde de göstereyim. Kırmızı rengi gayet, arkası da cam olduğu için güneşli ortamlarda, ışıklı ortamlarda da gayet şık bir tasarıma sahip, parlaklığı vesaire. Gördüğünüz gibi ayrıyetten çift kameraya sahip. Ekran boyutu olarak da 6.1 inç ekrana sahip. Çentikli ekran, bu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, bu da cihazımızın kutusundan çıkan şarj cihazı. Fakat Apple cihazda hızlı şarj özelliği olmasına rağmen içinden normal standart 5 wattlık şarj cihazı çıkıyor. Ayrıyetten hızlı şarj almak isterseniz 18 Watt'a kadar hızlı şarj kullanabiliyorsunuz bu cihazda. Onun da fiyatı yaklaşık 200-300 lira arası olması gerekiyor. Bu şekilde normal şarj cihazı standart her zamanki gibi. Kulaklığından bahsedecek olursak da zaten Apple'ın kulaklık kalitesini zaten kullananlar çok iyi bilir. Gerekli bas ve tizleri çok güzel bir şekilde kulağınızda da duyabiliyorsunuz. Bu da normal standart kulaklığı cihazın kutusundan çıkan. Onun dışında cihazın zaten içinden çıkan herhangi bir artı olarak özellikli bir şey yok. Normal bilgileri, Apple'ın simgesi, logosu işte vesaire bunları sizlere sunuyor. Evet arkadaşlar, cihazı size kısa bir şekilde tanıtacağım demiştim. Cihazı kaldırdığınız zaman yüz tanıma özelliğine sahip. Ön ve arka kamerada geniş açı modu olduğundan dolayı yüzünüz her noktadan tanıma özelliğine sahip oluyor. Kaldırdığınız zaman direkt yüzünüzü tanıyor. Onun dışında tabi cihazda parmak izi okuyucusu yok. Yüz tanıma ve parola girmeniz gerekir. Onun dışında tekrardan size ne söyleyebilirim? Çift kamera özelliği var. Normal kamerası, geniş açı kamera ve portre modu yazılımsal olarak da Apple bunları sizlere sunuyor kamerada. Tabii ki 6S düşük, yani giriş segmentteki Apple'ın cihazlarını kullanıyorsanız, ben 6S kullanıyordum. 6S'ten bu cihaza geçiş yaptım. Gerçekten böyle aşırı bir farkı görebiliyorsunuz normal cihazlarına göre kıyaslarsak. Onun dışında sizlere Dolby Atmos ses sistemine sahip. Şurada bir ses sistemi, burada da ayrıyetten bir hoparlöre sahip. Burası da mikrofon olarak geçiyor. Sesini açtığınız zaman da sizlere örnek bir sesini açayım. Ses olarak gerçekten kaliteli bir cihaz yapılmış. Film izlerken de Dolby Atmos tabii ki işe yarıyor. Onun dışında da size şöyle Sesini açtığımız zaman gayet yüksek bir sese sahip. Gayet stereo, kulağı rahatsız etmeyecek bir ses sistemine sahip. Kamera olarak da sizlere örnek resimler koyacağım. Geniş açıda çektiğim, portrede çektiğim, ön ve arka kamerada çektiğim, ağır çekim olarak videolar kullandığım. Videoyu çekerken aynı şekilde geniş açı moduna geçebiliyorsunuz. Ön kamerada da ağır çekim kullanabiliyorsunuz. Yani ben cihazdan gayet memnunum. Fiyat olarak da şu an cihazın fiyatları 7500 ve 6500 arasında değişebiliyor. Ben 7000 liraya aldım cihazı. Gayet memnunum. Yani Apple'da böyle ses sistemi, kamerayı görmek gerçekten iç açıcı bir durum. 6S'ten ele de geçtiğimiz zaman. Onun dışında sizlere ne söyleyebilirim? Cihazda zaten hız olarak söylememe gerek bile yok. Örnek size bir tane Call of Duty'yi açayım örneğin. Oyunun açılış hızı vesaire tabi biraz da internetinize bağlı olan bir durum. Ama Apple'ı kullandığınız zaman da oyunu ben yüksek kalitede oynuyorum. En yüksek çözünürlükte. Hiçbir şekilde şu ana kadar herhangi bir donma, kasma vesaire gibi durumlar yaşamadım. Gerçekten size her şeyi hissettiriyor oyun içerisinde. Şöyle isterseniz bir oyun açıldığı zaman size de tekrardan bir görselini de göstereyim. Yani oyun oynamak için de istiyorsanız harika ötesi bir telefon. Ve açtığınız zaman gayet gerçekçi bir yapıya sahip oyun. Şöyle de göstereyim. Hiçbir şekilde kasmadan, donmadan da rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Onun dışında da sizlere başka söyleyebileceğim, hız olarak zaten tartışılmaz. Ses sistemi olarak gerçekten ben aşırı memnunum. Fotoğraf çekimlerini, örneklerini size video içerisinde tekrardan göstereceğim. Onun dışında da 6.1 inç ekran boyutuna sahip LCD ekran kullanıyor. Artı cihazda 4 GB RAM var. 6 çekirdekli bir cihaz. Onun dışında sizlere söyleyebileceğimiz, ben 64'lük modelini kullanıyorum. 64 GB hafızalı. Onun dışında tabii Apple'ın yeni kullandığı A13 Bionic işlemci sistemi de bu cihazda mevcut. 11, 11 Pro'nun arasındaki tabii farklar da mevcut. İşte ekran boyutu, ekran kalitesi, onun dışında 3. kamera o cihazda mevcut. Ama benim gayet işimi görecek bir şekilde de kullanabileceğiniz bir cihaz. Fiyatına göre de bence gayet fiyat performans ürünü diyebiliriz. Suya dayanıklılık özelliğine de sahip bir cihaz. IP68 Apple kullanıyor bu cihazında. Ayrıyetten tabii cihazınızı aldığınız zaman kırılmaz camını vesaire de çok sağlam bir şekilde yaparsanız bence sizin için daha iyi olur. Çünkü pahalı bir ürün ve düştüğü zaman ön ve arka tabii ki cam olduğu için çok çabuk parçalanma riski mevcut bu cihazda. Toza dayanıklılık da tabii ki mevcut. Onun dışında da ayrıyetten size söyleyebileceğim kamerası F değeri, diyafram değeri de 2.2, 2.4 olarak da değişiyor.
Ama gerçekten profesyonel çekimler yapmak istiyorsanız gerek fotoğraf gerek de video çekimleri için bu cihazın çok kullanıldığını duydum ve gördüm. Bu cihazı tabii ki tavsiye edebilirsiniz. Ben memnun muyum? Yaklaşık bir aydır kullanıyorum cihazı. Gerçekten ses olsun. Bataryasından da bahsedeyim bu arada aklımıza gelmişken. 3110 mAh bataryaya sahip. Sizi rahatlıkla bir gün çıkarabiliyor. Normal eski 6S, 7, 8 gibi cihazlara baktığımız zaman üst segment cihazında batarya olarak biraz daha geliştirme yapmış Apple. Onun dışında da dediğim gibi ben gayet cihazdan memnunum. Gerek ses, gerek görüntü, gerek kamera çekimi olsun, oyunda olsun, hızında olsun. Ben şu zamana kadar herhangi bir sorun yaşamadım. Pilden de bahsettiğimiz gibi bir gün bana rahatlıkla çıkarabiliyor. Hatta oyun vesaire oynamasam bile 2 günü de görebilirim diye düşünüyorum. Eğer almak isterseniz tavsiyemdir tabii ki alın derim. Harika bir cihaz. Hele de 6S, 6, 7 gibi cihazlardan bu cihaza direkt çıkacaksanız size gerçekten harika bir deneyim olacağını söyleyebilirim. Aradaki çünkü uçurumlar oynuyor. Harika bir ses, kamera, hız, sayamayacağım birçok özelliğe daha sahip. Ben dediğim gibi kısa bir şekilde şöyle videosunu size göstermek istedim. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Ben tabii bu teknolojik aletleri anlatma konusunda çok profesyonel değilim. Kanalım da ona özel bir kanal değil ama koronadan dolayı dışarı çıkamıyoruz. Çıkamadığımızdan dolayı da videolar çekemediğim için yeni aldığım cihazı en azından sizlere tanıtmak istedim. Gördüğünüz gibi cihazım yine tekrardan şu şekilde göstereyim. Bence harika bir cihaz. Almayı düşünenler varsa bence hiç düşünmeden alabilirler. Ses, kamera vesaire tekrardan söyleyeyim. Harika bir deneyim size yaşatacaktır. Hatta bu cihazda bile videolar çekiliyor. Ben de bu cihazda yeni videolar çekeceğimi düşünüyorum. Çekeriz de. Onun dışında dediğim gibi ben cihazımdan memnunum. Almak isteyenler tekrardan söylüyorum, hiç düşünmeden alabilirler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalda hani geldiğimize dair en azından bir şey paylaşalım diye bu videoyu çektim. Umarım şu virüs olayında ülkemiz ve dünya olarak kısa süre içerisinde atlatırız.